Som-J füzesi bir som varyantı olup F otuz beş uçağı için öncelikli olarak su üstü hedeflere karşı geliştirilen modern bir seyir füzesidir. Proje süresi kırk sekiz aydır. Proje ana yüklenicisi Roketsan olup ana alt yüklenici TÜBİTAK SAGE'dir. Som-J füzesi C S F uçağı için su üstü hedeflere karşı geliştirilen yegane sistemdir. Görev planlama. Çevrim içi görev planlama. Som-J görev planlaması hem yerde mühimmat uçağa yüklenmeden önce hem de mühimmat uçaktan ayrıldıktan sonra mühimmat üzerinde gerçekleştirilebilmektedir. Görev planlama süreci hedef noktasının belirlenmesiyle birlikte hedef tipi, vuruş zamanlaması ve atış zamanı gibi ilgili parametrelerin belirlenmesiyle başlar. Planlayıcı hem otomatik olarak uygun bir rota planlayabilir hem de başlangıç noktasından itibaren manuel olarak rota belirleyebilir. Görev yükleme. Mühimmat yükleme. Uzun menzil, yüz deniz mili üzeri. Düşük görünürlük. Som-J, farklı dalga boylarında düşük görünürlük karakteristiklerine sahiptir. Bu karakteristikler hem yerde hem de deniz tehditleri göz önüne alınarak optimize edilmiştir. Düşük irtifa uçuş ve yeryüzü maskeleme, tespit edilebilirliği önlemek amaçlı yol noktası ve yeryüzü şekillerinin izlenebilirliği.
Su üstü alçak uçuş. Som-J, yeryüzü şekillerini takip ederek alçaktan uçma ve su üstünde yüzeyden uçuş ve yakın yüzeyden uçuş kabiliyetine sahiptir. Yüksek hassasiyet, küresel konumlandırma sistemi, ataletsel navigasyon sistemi, görüntü referanslı navigasyon, yeryüzü referanslı navigasyon, ardışık atış ve vuruş zamanlaması kabiliyeti. Yüksek çözünürlüklü kızılötesi arayıcı, kızılötesi arayıcı başlık, füzeye hassas hedefleme sağlayan gelişmiş hedefleme algoritmaları için yüksek çözünürlükte hedef görüntüsü ve çevresel veri sağlar. Ağ tabanlı harekat, veri bağıyla atış sonrası hedef güncelleme, yeni hedef tanımlama ya da görev sonlandırma gerçekleştirilebilir. Uzun hedef algılama menzili. Güçlü, yıkıcı etki. Seçilebilen vuruş parametreleri, vuruş açısı ve tapa parametreleri hedef tipine göre kontrol edilebilir.